Costco'da spor markaların fiyatları. Gül kurusu renginde Skechers ayakkabı otuz iki dolar görünüyor. Aynısının siyahı da var. Champion'un şöyle terliği, cırtlı burası. on iki dolar görünüyor. Skechers'ın ince keten gibi bir kumaşı olan ayakkabı modeli yirmi beş dolar görünüyor. Şöyle bir model Adidas'ta kaç paraymış? Bu da otuz iki dolar görünüyor. Levi's'ın şöyle uzun kotları otuz beş dolar görünüyor. Renk seçenekleri de var. Champion'un şöyle ince hoodiesi on yedi dolar. Ben buna YouTuber hoodiesi de diyorum. Çünkü Champion artık tüm YouTuber'ların giydiği marka oldu. Puma'nın kalın alt eşofmanları şöyle paçası lastikli on sekiz dolar. Lacivert ve grisi de var. Adidas'ın şöyle taytı da on beş dolarmış. Fiyatları nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.